Merhabalar, inFace Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben Oya. Bugünden itibaren sizlere InFace'in çeşitli ürünlerini tanıtacağız. InFace'in şu anda Türkiye'de 6-7 tane ürünü var. Biz öncelikle InFace'in önümde de görmüş olduğunuz İON Facial Device modeliyle başlamak istedik. Yumurta olarak da geçiyor bu model. Çünkü çok soruluyor, çok merak ediliyor. Hazırsak başlayalım. Öncelikle kutu üzerinde ön kısmında inFace İON Facial Device yazıyor. Arka kısmında yine inFace İON Facial Device yazıyor. Hep birlikte şimdi kutunun açılımını yapalım. Kutu tasarımı da oldukça güzel bence. Kutu içerisinden cihazın kendisi çıkıyor. Ekstra bir kutusu daha var şu şekilde. Bu kutu içerisinde de bir adet şarj kablosu, bir adet cihazı taşıyabileceğiniz, saklayabileceğiniz kılıfı, disk pamuğunuzu yerleştirebileceğiniz bir aparatı ve kullanım kılavuzu çıkıyor bu şekilde. Kullanım kılavuzu iki dil olarak uyarlanmış şu anda. Çince ve İngilizcesi var. Türkçesi de çok yakında gelecek. Cihazın kullanımına gelecek olursak cihazın 3 farklı modu var. Başlatma tuşuna basılı tuttuğumuzda cihaz başlıyor ve ilk modu devreye giriyor. Yeşil modu. Yeşil modu cildimizin daha iyi temizlenmesine yardımcı oluyor. Daha derin temizlenmesine yardımcı oluyor. Nasıl oluyor? Disk pamuğumuzla birlikte kullanıyoruz. Disk pamuğumuzu bu aparatla birlikte bu kısma yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Yan iki metalden tutarak kullanıyoruz. Titreşim ve ısı veriyor. Disk pamuğunuza makyaj temizleme suyu olabilir, tonik olabilir, gül suyu olabilir. Cildinizi her neyle temizlemek istiyorsanız onunla birlikte kullanabilirsiniz. Disk pamuğunuzu ne kullanıyorsanız onunla ıslatarak bu kısma bu aparatla birlikte sabitliyoruz ve kullanıma başlıyoruz. Daha önce de söylediğim gibi yan iki metale tutarak kullanıyoruz. Yan iki metale tutmadığımızda titreşim vermiyor. Bu detay çok önemli. Yan iki metale tutarak kullanıyoruz ve cildimize dairesel hareketlerle siliyoruz. Cildimizin çok temiz olduğunu düşündüğümüzde bile aslında ne kadar kirli olduğunu görebiliyorsunuz. İkinci moda gelecek olursak tek tıkla ikinci moda geçiş yapabiliyoruz. İkinci modumuz kırmızı modumuz. Ne yapıyor bu ikinci mod? Yine iki yan metalden tutarak kullanıyoruz. Titreşim ve kırmızı ışık veriyor. Bu şekilde görüldüğü gibi. Bu modu da nemlendiricinizle beraber kullandığınızda Daha derin bir nemlendirme sağlıyor size. Aynı zamanda negatif iyonları ve kırmızı ışığı sayesinde cildinizin besin alımını da artırıyor. Artı doğal kolajen alımınızı artırıyor. Ve aynı zamanda verdiği titreşim sayesinde cildinizdeki kan dolaşımını artırıyor ve bu da cildinizin daha canlı görünmesine yardımcı oluyor. Üçüncü moda gelecek olursak yine tek tıkla geçiş yapıyoruz. Üçüncü mod yani son modumuz yine yan iki metale dokunarak kullanıyoruz ve mavi ışık veriyor. Bu modda titreşim modu yok. Bu modu da yatıştırıcı serumlarınız, kağıt maskelerinizle birlikte kullanabilirsiniz. Herhangi bir bakım ürünü olmadan da kullanabilirsiniz. Ama daha iyi bir etki sunması için yatıştırıcı, gözenek sıkılaştırıcı serumlarınızla birlikte, kağıt maskelerinizle birlikte kullandığınızda yine onların cildinize daha iyi nüfuz etmesini sağlıyor. Aynı zamanda bu mavi ışık cildinizin yatışmasına, ince kırışıklıklarınızın giderilmesine, lekelerinizin azalmasına, sivilce oluşumunuzu engelliyor. Negatif iyonlar ve mavi ışığı sayesinde cildinizin daha canlı ve pürüzsüz görünmesine yardımcı oluyor. Kısacası cildinizin canlı ve pürüzsüz görünmesinde çok büyük bir rolü var. Cihazın bize verdiği en iyi avantaj ise diğer muadil markalar gibi kendi cilt bakım ürünlerini kullanmaya mecbur bırakmıyor. Diğer muadil markalarda bu cihazı kullanıyorsanız bizim cilt bakım ürünlerimizi kullanmanız gerekiyor. Aksi takdirde etkili olmayabilir diyor. InFace'de öyle bir durum yok. Herhangi bir cilt bakım ürünü, herhangi bir nemlendirici, herhangi bir maske veya herhangi bir serum kullanabiliyorsunuz. Bence bu da çok büyük bir avantaj bu konuda. İNFACE İON Facial Device hakkında anlatacaklarımız bu kadar. Eksik gördüğünüz, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa video altına yorum yapabilirsiniz. İNFACE Türkiye Instagram hesabına yazabilirsiniz. Orada arkadaşlarımız çok güzel ilgileniyorlar. Herhangi bir probleminiz, bir sorunuz olduğunda oradan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Çekmemizi istediğiniz farklı bir İNFACE ürünü varsa yine yorum altına yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. InFace'le kalın.